Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Seçil Demiral Kaplan. Bu videomda sizlere yöresel bir lezzet olan pancar çiçeği kızartması tarifini göstereceğim. Evet, malzemelerimiz neler? Başlıca malzemelerimizi şöyle bir sayalım. Öncelikle burada 2 bağ kadar pancar çiçeğimiz bulunmakta. Bu pancar çiçekleri karalahanaların Mart ayı gibi açan çiçek gibi açan kısımları. Burada bende 2 bağ kadar var. Daha sonra şöyle ne kadar diyelim, yarım çay bardağı kadar sıvı yağımız bulunmakta kızartmak için. Daha sonra ben tereyağı da kullanıyorum. 2 yemek kaşığı kadar tereyağımız bulunmakta. 1 tatlı kaşığı, arzuya göre ben kaya tuzu kullandığım için 1 tatlı kaşığı kaya tuzum var burada. Siz arzuya göre o miktarı ayarlayabilirsiniz. Daha sonra burada 1 su bardağı kadar mısır unumuz var. Daha sonra da 2 tane yumurta kullanacağız. Evet arkadaşlar, yapılışına geçelim. Öncelikle pancar çiçeklerimizi belirli bir oranda doğrayacağız. Evet, başlayabiliriz. Evet, doğramaya başlıyoruz. Arkadaşlar çok minik minik doğramıyorum. Çünkü haşlandığında bayağı bir böyle küçük kalıyor. O yüzden şöyle 3 santim kadar büyüklükte şöyle doğruyoruz. Zaten çok bir pancar çiçeğimiz yok. Arkadaşlar bu pancar çiçekleri bizim kendi tarlamızın mahsulü. Bu aylarda, yani Mart ayı gibi büyüyorlar. Aslında bunlar pancarların, karalahanaların tohum olacak kısımları. Evet, doğrama işlemimiz bitti. Şimdi haşlayacağız. Evet, haşlama suyumuzu koyalım. Ocağımızı yakalım ilk önce. Evet, şöyle bir tencere ayarladım ben. Şöyle 1,5 litre kadar suyumuz var. Evet, suyumuzu şöyle koyalım. Daha sonra içerisine pancarlarımızı ekleyeceğiz. Yalnız biraz kaynamasını bekleyelim arkadaşlar. Gerçi ben kettle'da ısıtılmış su kullandım ama biraz daha böyle kabarcık oluşmasını bekleyelim. Evet, daha sonrasında pancar çiçeklerimizi ekleyeceğiz. Evet, suyumuz kaynadı. Şimdi çiçeklerimizi ilave ediyoruz. Şöyle hepsini koyacağız.
Arkadaşlar yani suyumuzun tam kaynaması gerekiyor. Aksi takdirde pancarlarımız yeşil yeşil değil de daha böyle sarımsı olur. Yani kaynamamış suyla yaptığımızda. O yüzden ben böyle kabarcık oluşturacak şekilde kaynamasını bekledim. Evet, tuzumuzu da atalım şimdi. Tuzumuzu da ilave edelim. Evet, şöyle bir tatlı kaşığı kaya tuzu kullanmıştım ben. Evet, şöyle bir karıştıralım. Evet. Şöyle bir alt üst edelim pancarlarımızı, daha doğrusu pancar çiçeklerimizi. Evet. Arkadaşlar fazla pişirmeyeceğiz. Sadece nasıl diyeyim, yani 7-8 dakika kadar bir haşlanmasını bekleyeceğiz. Daha sonra alacağız. Çünkü fazla kaynattığımızda da güzel olmuyor. O süreyi siz kontrol ederekten ayarlayın lütfen. Evet arkadaşlar, pancar çiçeğimiz haşlandı. Şimdi süzeceğiz haşladığımız pancar çiçeklerimizi. Şöyle ben bir ilistirle şöyle süzüyorum. Evet. Gördüğünüz gibi yeşilliğini hala koruyor. Evet, şimdi kızartma işlemine geçebiliriz. Evet arkadaşlar, pancar çiçeğimizi süzdük. Şimdi şöyle bir su bardağı kadar unumuz vardı. Onu şöyle bir unumuzla karıştıralım pancar çiçeğimizi. Hepsini koymadım. Siz de böyle yaparsınız. Belki fazla gelebilir. Evet, şöyle mısır unuyla haşladığımız pancar çiçeklerimizi şöyle hepsini homojen bir şekilde evet dağıtıyoruz. Her tarafına unun gelmesine çalışıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi fazla da, evet biraz fazlaymış demek ki. Siz de bir su bardağı kadar kullanmazsınız. Demek ki benim malzemem için biraz fazla geldi. Evet arkadaşlar, şimdi bu unladığımız karışımı tavamıza alıp kızartacağız. Evet arkadaşlar, tavamızı ocağımıza aldık. Altını da yaktık. Gördüğünüz gibi biraz kıstım ben. Evet, tavamız hafif kızdı. Evet, kızan tavamıza şu gördüğünüz yarım bardak, yarım çay bardağı kadar sıvı yağımızın bir kısmını koyuyorum. Hepsini değil, gördüğünüz gibi. Evet, daha sonra bir yemek kaşığı kadar tereyağımız vardı.
Onu da içine ekliyoruz. Evet. Şöyle tavamızın altını biraz daha açalım. Evet. Şu tereyağımızın biraz erimesine eritelim. Evet. Şimdi pancar çiçeğimizi şöyle koyalım tavamıza. Görüyorsunuz. Hepsi karışmış durumda. Evet. Güzelce mısır unuyla pancar çiçeklerimizi karıştırmıştık. Şöyle ben elimle düzeltiyorum. Evet. Daha sonra iki tane yumurtamız vardı biliyorsunuz. Onları şöyle güzel bir şekilde belirli yerlerine kırıyorum. Şöyle. İsterseniz bunu yani fazla da kırabilirsiniz. Siz yani nasıl tercih ederseniz. Şöyle ben dağıtıyorum beyazlarını. Şöyle alt tarafına da geçmesi için şöyle yanlarından şöyle oyuklar yapıyorum. Evet, şöyle dağıtıyorum ak kısmını, yumurtanın akını. Evet, her tarafına şöyle geçsin diye. Arkadaşlar bunu tamamen isterseniz bulayabilirsiniz de. Şimdi ben öyle yapacağım. Çünkü o şekilde koyduğumuzda biraz diğer taraflar yumurtasız kalacak. O yüzden şöyle karıştırabildiğiniz kadar, daha doğrusu yedirebildiğiniz kadar şöyle yumurtayı pancar çiçeğine yedirelim. Evet. Evet. Şimdi pancar çiçeğimiz güzel bir şekilde kızarsın. Ondan sonra alt üst edeceğiz. Evet. Şu an kızarmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar pancar çiçeğimiz kızardı. Şöyle yanlarını düzeltiyorum ben. Ve daha sonra şöyle alt üst ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi kızardı. Evet, kalan sıvı yağımı da ekliyorum tavama. Evet, kalan yine bir yemek kaşığı kadar tereyağımızı da ekledik. Şöyle erimesini bekleyelim. Evet, nar gibi de kızardı gerçekten. Gördüğünüz gibi. Gayet güzel görünüyor.
Evet, yağımız da erimek üzere. Arkadaşlar bu tarif gerçekten çok lezzetli oluyor. Yani siz de bunu biliyorsanız zaten yapıyordursunuz ama bilmeyenler için de tavsiye ederim. Mutlaka bu zamanlarda Mart ayı gibi eğer pazarlarda görürlerse alıp yapsınlar yani, yapın yani arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Çok güzel yani kahvaltılarınızda, işte beş çaylarınızda yani yapıp tüketebileceğiniz harika bir tarif. Evet, şimdi kızarmasını bekleyelim. Daha sonra alacağız servis tabağımıza. Evet arkadaşlar, pancar çiçeği kızartmamızı alabiliriz artık. Çünkü kızardı. Şöyle alt üst ediyorum. Gördüğünüz gibi. Evet, mis gibi de kızardı. Evet, şöyle servis tabağıma alıyorum. Evet. Gerçekten harika görünüyor. Arkadaşlar siz de bu harika lezzeti mutlaka yapıp deneyin. Bana hak vereceksiniz. Şimdiden yapacak arkadaşlara afiyet olsun diyorum. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarımdan haberdar olabilmeniz için zilinizi açmayı unutmayınız. Beni takipte kalın lütfen. Benim ayrıca abonem olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Bir dahaki sonraki videoda görüşmek üzere.